Sevgili seyirciler, şimdi konuğumuz Ulviye Akın. Ulviye Hanım öğrenme güçlüğü üzerine uzman e, çalışmaları mevcut. E, öğrenme güçlüğü ile alakalı bugün kendisine çok fazla sorularımız olacak.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ay
Teşekkür ederim, hoş
Ne
hocam ne güzel partner
bulduk.
kadar güzel senkronize söyledik ya.
olduk biz ya aynı anda.
<laughs>
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Çok kıymetli, çok önemli bir konu. Müthiş önemsenmesi gereken ve aslında belki de gerekli önemi ve dikkati e, alınmadığı için ileride daha e, zor anne ve babaya görevler düşüyor.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Gerçekten de böyle bir konuya e, gerçekten yer verdiğiniz için, önem verdiğiniz için ve ilgi duyduğunuz için ben müteşekkirim. E, çünkü ebeveynlerimizden, ailelerimizden, eğitimcilerimizden o kadar çok soru alıyoruz ki ve farkındalık çalışmalarına zaman ayırsak da e, böyle bir platformda anlatmak benim için büyük bir fırsat. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun. Hocam şimdi öğrenme güçlüğünü bugün konuşacağız. Bir de özgül öğrenme güçlüğü var ki onunla bir giriş yaparsak çok sevinirim. Çünkü sanıyorum daha farklı bir durum, öyle değil mi?
E, aslında literatürde e, ulusal alan yazında ve uluslararası alan yazında oldukça karmaşık kullanılıyor. Özgül öğrenme güçlüğü, öğrenme güçlüğü, özel öğrenme güçlüğü ve sık sık da disleksi hepsinin yerine kullanılıyor.
Yani bu hepsi bir mi?
E, hepsi bir değil aslında.
Ha tamam. <laughs>
Evet, evet. Hepsi bir değil. Ee, öğrenme güçlüğü olarak genelde biz yaptığımız bilimsel çalışmalarda kullanmaya önem veriyoruz. Fakat özgül öğrenme güçlüğü, özel öğrenme güçlüğü ve öğrenme güçlüğü kapsayıcı olan tanıyı bize ifade etmektedir. Ancak ulusal alan yazında, hatta uluslararası alan yazında oldukça karmaşık şekilde kullanılmaktadır. Fakat disleksi dediğimiz e, öğrenme güçlüğü kapsayıcı tanının, şemsiye tanının altındaki bir boyuttur ve disleksi okuma güçlüklerini bize ifade etmektedir.
Hı.
Özellikle on dokuzuncu yüzyıldan sonra bu anlamda çok fazla çalışma yapılmaktadır. Öğrenme güçlüğü o kadar e, sık gündemimizde ki, çünkü anne babalar çocukları okula başlamasıyla birlikte evde bir e, akademik başarı ve okulla ilgili süreçler başlıyor ve öğrenmede problemler başlayınca da tabii ki öğrenme e, güçlükleri ya da problemleriyle ilgili meseleler gündeme gelmiş oluyor.
O zamana kadar o sıkıntıyı tabii anlayabilecekleri çok da fazla ortam yok gibi, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Öyle değil mi?
Genelde okula başladıklarında e, ortaya çıkıyor. Fakat bize okul öncesi belirtilerini de vermekte. Ancak e, genel kabul gören bir tanımdan bahsetmemiz belki de aydınlatıcı olacaktır. Ee, öğrenme güçlüğünün genel kabul gören tanımı şu şekildedir. Sözel veya yazılı ifade, anlama ya da kullanmayı içeren temel psikolojik işlemlerde Okuma, yazma, matematiksel işlemler, dinleme, konuşma ve bunun gibi süreçlerde bazı problemler görünmektedir. Ve e, biz e, disleksi dediğimizde okuma problemleri.
Bunu hiperaktiviteyle de karıştırıyorlar değil mi? Yani bizim çocuk çok yaramaz, çok zeki falan diyorlar.
Evet, e,
Herkes çocuk çok güzel ama o çok hareketli, o yüzden konsantre olamıyor.
Çok zeki ama çok yaramaz, çok hareketli.
Onlar da karışıyor herhalde.
E, evet karıştırılıyor çünkü beraberinde gerildiği, görüldüğü süreçler var. Disleksiye bazen dikkat eksikliği ya da hiperaktivite eşlik edebilir. Ancak ikisinin birbirine karıştırılmaması ve bir uzmandan bu konuda eğer e, şüphe duyuyorsak görüş ya da değerlendirme alınması gerekmektedir. Çünkü bizim yapacağımız öğretimsel müdahaleler ya da davranışsal müdahaleler hangisinin etkili olduğuna göre ya da baskın olduğuna göre çok değişmektedir.
Bunların hiçbirinin psikolojik bir etkisi ya da genetik mi bu, psikolojik mi? E, ya da çok fazla cep telefonuna bakıp sabahtan akşama kadar çizgi film izlemek de tetikleyen ve yani günümüz dünyasında da eminim bunun daha artıyordur her problem gibi. Bilemiyorum, siz daha iyi bilirsiniz ama <laughs> mantıken bana öyle geliyor.
Hı hı. Hı hı. E, yani şöyle aslında o kadar sayı, çok sayıda bilimsel araştırma var ki bu konuda ve tam olarak öğrenme güçlüğünün nedenleri belirlenebilmiş değil. Fakat bununla ilgili yapılan araştırmalar bize şunu gösteriyor. E, genetik yatkınlık, e, çevresel faktörler, doğum öncesi, doğum sırası ya da doğum sonrasında herhangi bir görülen komplikasyonlar veya biyolojik etmenlerin bunlar üzerinde etkisi olduğu konusunda araştırmalar var. Fakat kesin sebepleri üzerine halen araştırmalar devam ediyor ve netleşmiş değil.
Henüz bir şey yok.
Peki zeka ile bir bağlantısı var mı?
Zeka ile bağlantısı var. Çok büyük bir yanılgı var öncelikle. Öğrenme güçlüğü olan öğrenciler zeki midir değil midir gibi kesinlikle normal zekaya veya normal üstü zekaya sahiptirler öğrenme güçlüğü olan öğrenciler. Ee, biz e, ilk zamanlarda ülkemizde bu e, zeka geriliği ile ilişkilendirilmeye çalışsa da gerçi birçok e, ülkede öğrenme güçlüğü ilk tartışılırken, literatüre girerken bu e, kafa karmaşası olmuştur. Ancak şunu her zaman hatırımızda tutmamız gerekiyor ki özellikle eğitimcilere ve ebeveynlere biz ilk söylediğimiz şey bu bir hastalık değildir ve öğrenme güçlüğü olan öğrenciler normal zekaya ve normal üstü zekaya sahiptirler.
Peki ama mesela doğumda olan bir komplikasyon yüzünden de olabilir diyorsunuz. Doğumdan olan bir komplikasyon bir çocuğu nasıl daha zeki yapabilir?
E, şöyle, e, komplikasyon derken şunu demek istedim. Bununla ilgili çalışmalar var. Bazen ikizler üzerinde yapılan veya e, Belçika'da yapılan bazı çalışmalar var. E, ancak hiçbir çalışma demiyor ki öğrenme güçlüğünün sebebi budur. Sadece Etkisi ya da bir faktör olabilir şeklinde bize belirtileri sunuyor.
Belirtiler veriyor.
Evet, kesin bir yargıya veya sebep tanımlamasına gidememiş durumda literatür.
Peki to- bizim Türkiye'de mesela görülme sıklığı ne kadardır? Çok fazla mı?
Ee, ana dili İngilizce olan e, ülkelerde çok daha hızlı fark ediliyor. Çünkü onların ses harf ilişkisi e, okunduğu gibi yazılan bir dili ol, e, bizimki. Şeffaf bir ortografimiz var. Türkçe'de okulla birlikte fark ediliyor. Fakat e, her beş çocuktan bir tanesinde öğrenme güçlüğü belirtileri gözlenebilmekte. Fakat bu öğrenme güçlüğü olduğunu göstermez, göstermez bize. Belirtileri e, takip edip bu belirtilerden hakikaten şüphe duymaya başladığımız noktada bir uzman görüşüne başvurmamız gerekmekte.
Peki o erken belirtiler çok mühim dediniz. Aileler e, okula başladığında daha e, çok anlaşılır dediniz. Öncesinde ailelerin dikkate alacağı, okuyabilecekleri belirtiler nelerdir evde?
Evet, evet. Hı hı. E, ailelerin ve okul öncesi öğretmenlerin aslında fark edebileceği önemli e, ipuçları var. Bu belirtileri biz ne kadar erken fark edersek o kadar erken müdahale ve e, o kadar etkili eğitimsel destek sunma fırsatımız var. O yüzden ben bu e, soruyu sorduğunuz için özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, bu belirtileri izleyip hızlı bir şekilde destek verdiğimizde çocuğumuzun hayatı çok kolaylaşıyor. Bu belirtiler nelerdir? Örneğin e, yönergeleri takip etmekte zorlanabilirler. Dikkatlerini uzun süre bir e, aktivite üzerinde sürdürmekte zorlanabilirler. Bazen eşyalarını çok sık unuttuklarını ve hatırlayamadık, nereye koyduklarını hatırlayamadıklarını görebilirsiniz. El, göz, motor becerilerini değerlendirecek olursak oyun oynarken, ip atlarken, e, top oynarken bunlarda bazı güçlükler yaşadıklarını, sınırlılıklar yaşadıklarını fark edebilirsiniz. E, erken okuryazarlık becerilerinde harflerle, seslerle, dil beceriler, becerilerinde ya da yazılı materyalleri olan tutumlarında e, herhangi bir e, ön yargı ve birçok çalışmayı yapmak istemeyle ilgili özellikle yazılı çalışmalara çok gönüllü olmadıklarını fark etmek. Bunları e, izlediğimizde bize bu belirtileri sunmakta. Ancak e, hakikaten belli bir sürekliliği varsa her zaman söylediğimiz gibi bir uzmanla istişare etmeleri gerekmektedir.
Evet, gerçekten uyanık olmakta fayda var böyle konularda. Ne kadar erken tanı konulur, anlaşılabilirse belki çözümü o kadar da kolay olacaktır. Bir de kısaca disleksiden bahsedebilir miyiz? Arasındaki fark nedir?
Hı hı.
Ee, Tanımlarından e, ailelere nasıl mesajlar verebiliriz bu konuyla alakalı olarak?
Evet, e, disleksi yaygın olarak ülkemizde öğrenme güçlüğünün yerine de kullanılıyor. Aslında bu da e, bunun temel sebebi de e, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan çalışmalar özellikle, çünkü çok fazla çalışma var o, bu anlamda orada. Ülkemizde de sayıları gittikçe artmakta. Öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin yüzde sekseninin disleksili olduğu, disleksisi olan çocuklar olduğu görüldü. Dolayısıyla disleksi ile öğrenme güçlüğü e, oldukça benzer terimler gibi kullanılmaya başlanmasına şaşırmamak gerekiyor. Disleksi e, kelime kökeni olarak okuma güçlüğü demek. Dis, güçlük, problem yaşamak ve e, leksiya sözcük anlamına gelmekte. Yani sözcüklerle yaşanan güçlükleri ifade etmektedir. Disleksi de e, az önce de dediğimiz gibi ülkemizde genelde üçüncü sınıfta, ilkokul üçüncü sınıfta tanılama başlıyor. Fakat genelde eğitimciler ve ebeveynler birinci sınıfta okula başladıklarından itibaren bu belirtileri görmeye başlıyorlar. Örneğin çocuğumuz okurken harfleri atlayabilir, atkı sözcüğünü atı diye okuyabilir, Söz, e, sözcüklere harf ekleyebilir. Atkı sözcüğünden örnek verirsek atkım ya da gidiyor, gidiyorlar diye okuyabilir. E, hece ekleme, hece çıkarma, harf atlama, harf çıkarma, satır atlama, bazen sözcükleri atlama e, gibi e, güçlüklerle okurken karşılaştıklarında e, aklımızın bir ucunda disleksi belirtileri de olmalı.
Peki e, disleksiya olan e, bir çocuğun tabii ki bazen ilaç tedavisi oluyor, bazen psikolojik tedavi oluyor, farklı farklı şeyler oluyor. Ama anne babanın evde mutlaka varsa bir durum bunu tetiklememesi ya da daha kötü olmaması adına düşen görevler nedir anne babaya?
E, aslında çok yine sorulan bir soruya değindiniz. Ee, en çok aldığım sorulardan bir tanesi disleksi hastalık mıdır? Tedavisi var mıdır? Tedavisi ilaç mıdır? Ee, bu konuda kesinlikle e, az önce dediğiniz gibi uyanık olmakta fayda var. Çünkü disleksi hastalık olmadığı için tıbbi bir tedavisinden bahsedemeyiz. Dislekside biz özel eğitim yoluyla etkili ve bilimsel temellere dayalı olan eğitimsel müdahaleler yoluyla biz öğrencilerimize, evet, e, tıbbi tedavisi yoktur.
Ha, öyle mi? İlaç önermiyorsunuz.
Başka bir şey benzerinde olduğunda
Ama sanki ilaç alınıyor diye biliyorum. Yanlış mı biliyorum?
Ben çok bilmiyorum disleksi tedavisi ama tabii çok farklı parametreler var şeyde.
görüldüğünde,
Hmm.
E, olayın bir boyutu da Destek ve şey eğitim.
Eğitim ve öğrenme yolunu biliyorum ama benim bildiğim, yani belki de yanlış biliyorum tabii
Evet.
Ben o konuda da tabii birazcık daha açıklayayım.
ki. Ha, çünkü sanki bir tartışma var. İlaç yani belki sizin önerdiğiniz bir şey değil ama alanlar var sanıyorum, değil mi?
Hı hı. Şöyle, e, disleksi çok e, sayıda farklı alandan uzmanlar kendi bakış açılarıyla tabii ki e, büyük katkılarda bulunuyorlar. Örneğin e, ilk on dokuzuncu yüzyıldan itibaren dil bilimciler çok çalıştı. Çünkü okumayla ilgiliydi. Tıp doktorları, psikologlar, eğitimciler bu noktada e, farklı bakış açıları var. Ancak bizim e, bakış açımız her zaman için eğitimsel destek yoluyla müdahale. Eğer bu noktada sınırlılık yaşıyorsak ailenin bir psikologdan ya da bir psikiyatristten destek almasını biz öncelikle e, öneriyoruz. Fakat e, hastalık değildir derken dislekside öğretimsel müdahaleler etkili ve bilimsel programlar o kadar etkili ki, o kadar iyi yol alabiliyorsunuz ki eğitsel açıdan biz yaklaştığımız için eğitim müdahalelerini çocuğun hayatına, etkili stratejileri çocuğun programlarına yani repertuarına eklediğimizde öğrenciler çok yol alıyorlar. Eğitimsel bakış, bakış açısıyla sunduğumuz ve e, bilime dayanan tüm bu program ve müdahaleler bizim e, öğrencimizin hayatını çok kolaylaştırıyor.
Evet. Yani gerçekten o kadar böyle kapsamlı, detaylı ve önemli, hassas bir konu ki e, çocukların başarılı olabilmeleri için aslında çok güzel bir yönlendirme, durumun ne olduğunu fark etmek ve doğru bir şekilde dediğiniz gibi eğitim ve öğretim yolu var. Önerileriniz nedir annelere, okul öncesi öğretmenlere?
Hı hı. E, çok sayıda önerim var. En sevdiğim soru bu. Çünkü başarılarını çok arttırabiliyoruz. Hayatlarını çok kolaylaştırabiliyoruz. Öncelikle akademik becerilerini geliştirebilmeleri için ihtiyaç duyduk, duydukları stratejilerden bir repertuar oluşturmamız lazım. Ki etkili ve bilimsel temelli müdahale ve programlarla çocuklar akademik olarak bir başarıyı hissetsinler. Ee, arkasından dikkat noktasında yaşadıkları, yaşadıkları bazı problemlerimiz var. Dikkatle ilgili dikkati güçlendiren stratejileri, stratejilerle desteklememiz lazım. Kalıcı öğrenme için çok önemli olan hafıza stratejilerini hayatlarına sokmamız lazım ki şimdi öğrendim, şimdi unuttum, şimdi hatırlamıyorum gibi. Çünkü e, bizim e, öğrenme güçlüğünde yaşadığımız en büyük problem de nedir biliyor musunuz?
Açıkça söyleyebilmek herhalde bir de.
E, tabii yani e, çünkü bir tutarsızlık var ve değişken bir başarı var. Okumada çok zorlanırken matematikte inanılmaz iyi iş çıkarıyor öğrencimiz. Veya İngilizcesi o kadar iyi ki ama matematikte çok zorlanıyor. Tutarsız bir başarı var. O yüzden her zaman diyoruz ki bu çocuklar zaten çok zekiler.
Ve e, disleksi bir yerde dahilerle de oldukça eşleştirilmiş bir mesele aslına bakarsanız. Çünkü gerekli stratejileri biz hayatlarına dizayn ettiğimizde çok başarılı oluyorlar. Yani bugün Edison ya da Einstein'dan çok bahsedilmesi disleksililer konusunda e, bir sebebi de odur. Çünkü e, baş edebilme stratejilerini ve doğru eğitimsel desteği aldıklarında başarılı, sağlıklı, mutlu ve üretken bireyler olarak hayatlarına devam ediyor çocuklarımız.
Ne güzel. Ay çok iyi oldu bu konuşmalar. Bir sürü şey.
Evet.
Aslında daha çok soracak sorum var ama ne yazık ki zamanımızın sonuna geldik. Ee, çok teşekkür ediyoruz kıymetli bilgileriniz için. Dilerim tekrar bir araya geliriz. Daha çok soru sorarız.
Teşekkür ederiz.
Ben çok
Sağ olun Ulviye Hanım.
Çok sağ olun.
teşekkür ediyorum. Çok karmaşık bir alan.
Ayağınıza olsun. Çok güzel anlattınız.
Eğitsel bakış açısıyla biz e, konuyu bir kez de bu açıdan anlatmak istedik. Bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Hayat Sağlıklı Güzel.
Devam ediyor.